Herkese merhaba. Biraz kıyma ve sebze ile çok güzel, çok lezzetli bir ve inanılmaz kolay bir yemek tarifim olacak. Bayramda yaklaşıyorken bayrama uygun bir yemek olacağını düşündüm. Hemen malzeme listesine ve yapılışına geçiyorum. 500 gram kıyma, kırmızı biber 1-2 tane, 1-2 tane sarımsak, 3-4 tane domates, kuru soğan, yeşil biber ve maydanoz ve baharatlar kullanıyorum. Tüm sebzeleri ya ince ince doğrayalım ya da bir robottan geçirelim. Ben tüm malzemeyi aynı anda mutfak robotundan geçirdim. Malzeme miktarları çok önemli değil. Dilediğiniz gibi artırıp eksiltebilirsiniz. Uygun bir kaba kıyma ve çektiğim tüm sebzeleri ekliyorum. Baharat olarak tuz, pul biber, karabiber kullandım. Tüm malzemeyi güzelce yoğuruyorum. Tüm lezzetlerin birbirine geçmesini sağlıyorum. Karıştırdım, güzelce karıştırdım tüm malzemeyi. Benim böyle çelik bir tepsim vardı. Ona güzelce yaydım. Borcamda da pişirilebilir. Pişireceğimiz kaba güzelce yayalım. Kenarlarını düzeltelim.
Ve dilimleyelim. Ben tepsim çizilmesin diye böyle plastik bir hamur kartı vardı. Onunla dilimliyorum. Ortadan ikiye bölüyorum. Tekrar ortadan ikiye bölüyorum. Üçgen şekiller oluşturuyorum. Üzerine yeşil biber ve domatesle süslüyorum. Hem görüntü açısından hem de lezzet açısından hoş oluyor. Fırında 200 derecede yaklaşık 40 dakika kadar, 35-40 dakika kadar güzelce pişiriyoruz. Zaten piştiğini anlıyorsunuz. Kendini topluyor, biraz daha azalıyor ve üzeri kızarıyor. Altı ve üstü kızarıncaya kadar güzelce pişirelim. Tepsi kebabım pişti. Çok çok güzel bir şekilde kızardı. Gördüğünüz gibi çok kolay ve lezzeti de olağanüstü oluyor. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Videomu buraya kadar izlediyseniz, beğendiyseniz küçük de olsa bir yorum yazarsanız çok sevinirim. Sizlerin yorumları bizim için çok önemli. Çok teşekkür ediyorum şimdiden. Deneyecek olanlara kolay gelsin, afiyet olsun. Yeni tariflerimde ve diğer tariflerimde tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.